Ateş ve Su yirmi beşinci bölüm.
Tıklayamadım.
Bekle orada, ben fanı kapatmam gerekiyor yoksa geçemezsin.
Azıcık sen çeliğine falan gel. Geliyor sonra bozuluyor.
Yavaş in oradan. Bekle beni. Yürü.
Artık sinir olduk bu bölgeye. Yanlışlıkla ben atlıyordum.
Bu defa geçemezsen oradan artık bir daha geçemeyiz. Hadi bakalım, başaracak gibiyiz. Sakin sakin git. Yavaş yavaş gel oradan, yavaş gel, asite düşme sakın.
İnşallah olacak.
Yuppi, oldu bence.
Bence...
Bence üç yıldız.
Ya.
Hadi be, tamam yeter, kapat.